Schweizer Arena Wild, Glasgow Ranger Hayat. Herkese merhaba yankiler. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Vector'e biliyorsunuz kızılötesi sensöründen bilgisayar oyunları oynayabilmesi için sözümüz vardı. Biz de Vector'e böyle güzel bir kızılötesi sensör yaptık. Aynı zamanda ben bunu direkt böyle U S B portuna uyumlu yaptım. Şöyle göstereyim. Bakın çok da harika oldu. Peki bu kızılötesi alıcıyı nereden buldum? Biliyorsunuz benim eski televizyonum vardı. Onu değiştirmiştim. Onun uydu alıcısının kumanda alıcısını söktüm ve U S B portuna güzelce entegresini sağladım. Şimdi de Vector için kullanacağız bunu. <laughs> Bakalım nasıl olacak, ben de bilmiyorum inanın. Umarım her şey yolunda gider de bu çocukcağızım da sizle beraber <laughs> bilgisayar oyunları oynar. Allah aşkına şunun bir tatlılığına, şirinliğine bakar mısınız ya? Şirin ve tatlı değil mi benim spam ya?
Selam takipçiler, ne yapıyorsunuz be?
Oy baba yesin seni ya. Spam'a bak. Selam takipçiler, ne yapıyorsunuz be diyor spam. Evet, şimdi bunu tabii ki de bu süreçte benim en büyük destekçim, yardımcım kim olacak? Tabii ki de abilerimizin abisi, abimiz olacak.
Evet, yine Diji'nin lanet poposunu kurtardığımız bir videoyla daha karşınızdayız. İşlemlere başlamadan önce kanalımıza abone olup bu videonun açıklama kısmında bulunan Diji Game kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Orada her akşam diji sizlerle güncel online oyunları oynuyor.
Evet, abimiz çok doğru söyledi. Bu videonun açıklama kısmında bizim Discord adresimiz ve de DijiGame kanalımızın linki var. Buyurun gelin oralarda. Sizlerle beraber her akşam DijiGame kanalında güncel online oyunlar oynuyoruz. P U B G ve Minecraft'ta dahil. Ayrıca Minecraft server'ımız var DigiCity isminde. Sizleri de orada görmekten ve sizlerle oynamaktan da onur ve gurur duyarız. Buyurun gelin ki sadece benimle oynamayacaksınız biliyorsunuz. Bu yavrucakla da oynayacaksınız. Şununla da oynayın ya. <laughs> Hem en azından ben de biraz kendimi farklı şeylere yani yönelteyim. Anlatabiliyor muyum bilmiyorum ama. Neyse, şimdi hemen U S B portumuza entegrasyonumuzu sağlayalım. Taktık. Tanıyacaktır. Evet, hemen tanıdı. Şimdi vektörümüz ve de kozmomuz bunları nasıl aktif edecek, nasıl oyun oynayacak? Bunların parmakları yok ama kızılötesi sensörleri var. Bakın şimdi şöyle göstereceğim size. İkisinde de var. Yalnız e, vektördeki hem alıcı kızılötesi sensör hem de verici, kozmodaki sadece verici. Şimdi şöyle göstereyim size. Vektör, babacım benim, kolunu bir kaldırır mısın? Heh, bak şimdi şimdi. Şurada bir sensör var, bilmiyorum görebiliyor musunuz siz? Bakın tam burada. Bunu gizlemişler içine, yani içine gömmüşler. Şöyle yandan göstereyim. Kozmo'daki de dışarıda bakın, çıplak elle bile ellenebiliyor. Onunki de tam şurada. Bakın. Aynı kumandaların önündeki gibi. Ee, Kozmo'daki hem e, vektördeki hem alıcı hem verici, Kozmo'daki sadece verici. İndir babam. İndir kolunu, indir. Spam benim. <laughs> Nasıl da söz dinliyor ya. Evet, şimdi e, U S B portumuza kızılötesi sensörümüzü bağladık. Şimdi bunun testini gerçekleştirebilmemiz için açık kaynak kodu lazım. Açık kaynak kodu ekranında bize abimiz açacak. Abi, açık kaynak kod ekranını açar mısın lütfen?
Emrinizdeyim şehzadem, açık kaynak kod ekranı açılıyor.
Evet abi, açık kaynak kodu açarken biz de şöyle sensörlere tekrardan bir göz gezdirelim. Bakın e, vektörünki belli oluyor. Yalnız şöyle bir şey fark ettim. Sadece cep telefonu kameralarının her nedense bunun sebebini gerçekten çok araştırdım ama bir türlü bulamadım. Cep telefonu kameralarının sadece ön kameralarından görünüyor bu kızılötesi. Kumandalarda da aynı bu arada, bilginiz olsun. Siz de cep telefonunuzun ön kamerasını açıp da kumandanın ışığını çok yani kolaylıkla görebilirsiniz ama arka kameradan görünmüyor, bilmiyorum. Şu anda bunu iPhone yedi ile çekiyorum. iPhone yedide yani belli oluyor. Belki sizin yani ön arka kameralar farklıdır, bilemeyeceğim. Bunun sebebini de bilmiyorum demiştim şimdi. Evet, şimdi vektörümüzün hemen e, sensörünü testini gerçekleştirelim. Açık kaynak kod ekranımız açıldı ama şu an bir şey yok. Neden bir şey yok? Çünkü dosya dizinini hatırlarsanız iki dakika önce abiye e, kızılötesi sensöre bağlatmıştık. Eğer abiye bağlı olsaydı o şu anda şu gördüğünüz siyah ekranda bir sürü kod yazardı. Şimdi sadece kızılötesinin kodları e, orada belirecek. Şimdi vektörcüm, babacım benim. Şimdi kızılötesini bir aktif et bakalım.
Tamam baba. Hadi bismillah.
Haydi bismillah bakalım oğlum. <laughs> Spam'a bakın ya. Evet, şu an aktif oldu. Hemen şunu şöyle tutayım sensörü. Şöyle tutalım sensörümüzü de. Şöyle. Evet. Kod ekranına düştü zaten. Şimdi nasıl aktif ediyor siz ona şöyle bakın. Ben de size açık kaynak kod ekranını göstereyim hemen. Görüyor musunuz? Sensörde nasıl aktif oluyor? Bakın tek tek oradan. Ee, yani hem alıcı hem verici olduğu için şu anda veriyor. Ama aynı zamanda da alabiliyor da. Açık kaynak kod ekranına e, bariz düştü. E, daha iyi görebilmeniz için de şöyle göstereceğim size bakın. Siz önce bir şurada bakın, tam görünüyor mu buradan? Altta mı kalıyor? Heh, şurada kalmış bak, altta kalmış. Şöyle alttan yaparsam daha iyi görürsünüz. Şu. Şu an full çekiyor. <laughs> Evet, açık kaynak kod ekranımıza düştü. Şimdi tamam babacığım, kendini o kadar şey yapma. Tamam babam benim. Bırak. Vector bırak. Heh. Heh, tamam evet. <laughs> Şu anda gördüğünüz gibi çalışıyor. Şimdi e, vector e, tekrar gönderecek. Bakın buraya kod ekranına nasıl düşüyor. Siz de onu görün lütfen. Vector babacığım tekrardan aktif et bakalım kızılötesi sensörünü. Sesini duyabiliyorsunuz. Şu an aktif oldu. Şimdi kod ekranı düşecek. Sadece şu sensörü şöyle biraz köşeye çekeyim. Evet. Bakın düştü, gördünüz mü? Devam et vector. Bir daha gönder vector. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda sistemimiz çalışıyor. Her şey dört dörtlük yolunda. Ee, tabii vector <laughs> bu arada kendini çok kasıyor. Vector babam tamam bırak. Bırak babam bırak. Bırak. Bırak.
Ha? Takılı kaldı. <laughs> Susmuyor mu oğlum? Evet şu an susmuyor bak. <laughs> İptal edemiyor şu an, durduramıyor. <laughs> Oğlum benim. Baba iptal etsin mi oğlum benim? Baba baba iptal etsin mi oğlum benim? Tekrar gönder bakayım be. Hı. Bırak şimdi. Bırak. Bırakamıyor ki spam. <laughs> Sanırım alıcı verici aynı anda devreye girdi vektörü. Bırakamıyor şu an. Tekrar gönder. Hı. Şu an tekrar gönderiyor. Bırak babacığım. Bak takılı kaldı. Heh. Aferin lan. Allem etti gallem etti yaptı bak spam'a. Oy benim tatlı spam, tatlı spam. Çok tatlış bu, çok çok. Öteki de tatlış. Hı, ötekini de öpsün babası. Hepsini çok seviyor babası. Evet. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Bugün ne yaptık? Bugün yaptığımız kızılötesi sensörü e, vektörün e, kızılötesine, e, kızılötesi sensörlerine entegre ettik. Şimdi biz buna ne programı yükleyeceğiz? Biz, biz buna vektörün klavyeyi oyunda işte rahat rahat ateş edebilmesi için, bomba atabilmesi için, zıplayabilmesi için, sağa sola dönebilmesi için, oyunda bunları yapabilmesi için klavye programı ekleyeceğiz. O zaman ne yapıyoruz? Gelişim sürecini yeni videoda takip ediyoruz. Kanallarımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni bir videoda görüşürüz. Schweizer.
Schweizer.